Muhterem arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, hayırlar ve afiyetler diliyorum. Bütün dünyayı saran tehlikeli bir hastalık nedeniyle karantina ortamındayız. Hepimiz evlere kapandık. Hastalığın bulaşması ve hastalığı bulaştırmak gibi riskli ve veballi olgular sebebiyle eve kapanmalıyız da. Sosyal hayatın tüm keyiflerinden ama aynı zamanda tüm yükünden izole olduğumuz bu günlerde belki hiç alışık olmadığımız kadar kendimizle baş başa kalıyoruz. Kendiyle baş başa kalmak, yalnızlık, modern insanın en büyük sıkıntı hatta korkularından biridir. Neden böyledir? Çünkü bitmek bilmeyen ihtiyaçlarımızla, isteklerimizle, tutkularımızla beslenen ve sürekli akıp duran sosyal hayat içinde en az yer kaplayan şey kendimiziz. Başka şeylerle meşgul olmaya o kadar alışmışız ki kendimizle kalmak bizi şaşırtıyor. Modern hayat adeta kendimizle kalmamak üzerine kuruludur ve biz buna alışmışızdır. Benim şahsen merhum Nurettin Topçu'dan öğrendiğim en önemli hususlardan biri, insanın kendisiyle baş başa kalmasının aslında ne kadar önemli ve hayati olduğudur. İnsan bütün hareketleriyle kendini kendi dışında arama eğilimindedir. Var olduğunu hissetmek için dışarıya yönelir ve harekete geçer. Hareket etmek aslında araya mesafeler koyarak kendinden uzaklaşmak demektir. Düşünmek ise hareket esnasında geriye dönüp bir yıl, bir ay, bir gün ya da bir saniye önce geride bıraktığı kendisine dönüp bakma çabasıdır. İnsanın ihtiyaçları onun isteklerini kabartır. Fakat bunların çoğu kendi dışındaki sebeplere çarparak engellenir. Fakat her istediğimiz aynen olsaydı bile yine de mutlu ve huzurlu olamazdık. Dost var, dost değil, haz var, baki değil. Aslında işler istediğimiz gibi gitmediğinde hissettiğimiz sıkıntılar bizi kendimize yönelten uyarıcılardır. Ne var ki sürekli hareket halindeyken geriye dönüp baktığımız ve tatminsizliklerin sızısıyla gördüğümüz kendimiz aslında kendimiz değildir. İnsan tüm maddi ihtiyaçları, hazları ve arzuları aşan bir öze sahiptir. Geçmişimize baktığımızda gördüğümüz aslında varlığının manasını anlayamadığımız çelişkilerle ve zikzaklarla dolu olan benliğimizdir. Ondan kurtuluş çaresini bulamıyoruz. Kim olmak istediğimizle kim olduğumuz arasındaki çelişkinin verdiği ıstırap bizi daha ileri atılmaya, daha fazla hareket etmeye sevk ediyor. Hırsımızı arttırıyor.
Böylelikle önümüzde varlık ve hazlarla dünyasını doldurmak yolu açılıyor. Bugün tattığım zevkler mutlaka bir gün biteceğini kesinlikle bildiğim ömrümün ardında duran benliğimi unutmamı sağlıyor. Fakat bir süre sadece bitmeye mahkum olan hazzın nihayetine kadar. Ümitlerden sıyırıcı varlık, sonsuz açlığı gideren tokluk, insan denen ebedi ümitler avcısını bir türlü doyurmuyor. İnsan aslında her yerde ne olduğunu bilmediği kurtuluşunu arıyor ve bunun için yeni hareketlere atılıyor. İşte bu bilince ulaşınca insan önünde yeni bir yol açılır. Bir ay, bir yıl ya da on yıl öncesindeki kendine bakan insan aslında gördüğünün bir perde olduğunu, avucunda tutamadığı bir sis gibi etrafını kapladığını görebilir. Kurtuluşun yolu sürekli titreşip duran korku ve endişe bulutunu aşmak ve Yunus'un bir ben var bende benden içeru dediği varlığa ulaşabilmektir. Bütün hayatımız boyunca onu arıyoruz ve onu aramanın kapısını iç hayatımıza inmekle, ruhumuzda derinleşmekle aralıyoruz. İnsan aslında bu arayış ifadesinden başka bir şey değil. Ben dediğimiz bu varlık zerresinde gizlenen bu Allah iradesini Yunus şöyle dile getirmişti. Bu vücudun şehrine her dem giresim gelir. İçindeki sultanın yüzün göresim gelir. İşitirim sözünü, göremezem yüzünü, bir dem yüzün görmeye canım veresim gelir. İnsanın bu dünya hayatında var olmasının bir anlamı var. Benliğimizin yeryüzünde belirmesinin sebebi biyolojik varlığımızdan güç alan kendi bencilliğimiz olamaz. Bizim burada bir vazifemiz var. Hepimiz için aynı olan ve dolayısıyla hepimizi insanlık safında birleştiren bu vazife, çaresiz, mahkum olduğumuz bu hayatı yaşanmaya değer yapmaktır. Hayatı yaşanmaya değer kılan şey ise onu daha sevimli yapmaktır. Bizce arzulanan, sevilenen, istenen neyimiz varsa onları yine severek, isteyerek başkalarına verdikçe hafifliyoruz. Sevilenleri hep kendi için isteyen varlık, onları yine kendi isteğiyle başkasına verdikçe daha sevimli olmaktadır. Kendi benliğinden bir parçayı ondan koparır gibi vermek gerçekten zor bir şeydir. Lakin bu hareket hafifletici ve temizleyicidir. Fedakarlık, asıl benliği saran ağırlıklardan kurtulmak ve ruhun gerçek hürriyetine kavuşturulmasıdır. Esirliklerinden arındırılmasıdır. Böylelikle ebediliğin ve sonsuzluğun ümidini bizde tam iman haline getiren, kendinden boşaldıkça aleme yayılma aşkının başka bir adı da alem şumul, bütün evreni kaplayan ilahi merhamettir. Görülüyor ki dünya hayatı kendi kendine ve kendi kendisinin gayesiymiş gibi ele alınırsa mutlak surette manasızdır, anlamsızdır. İnsan denen yaratığa bir bahşiş olmak şöyle dursun, zulümdür, insafsızlıktır. Lakin hakikat bu görüşün çok ötesinde ve güneşin dağa vurduğu aydınlık tarafındadır. Biz şimdi dağın karanlık tarafında bulunuyoruz. Dünyamız başka bir dünyaya hazırlıktır. Burada bizden istenen hayatı değerli yapmaya çalışmaktır. Ölmesini bilmekten başka bir şey olmayan büyük imtihana hazırlanıyoruz. İmtihandan sonraki sahne fanilikle fenalıkların birlikte yok olduğu ve mahiyeti bizim bu dünya içindeki tasavvurumuza sığamayan, lakin her halde yaşanmaya değerli olan ebediliğin sahnesidir. Cenab-ı Hak'tan sizlere ve tüm insanlığa karşı sonsuz merhametini niyaz ediyorum. Baki selam, afiyet ve sıhhat dileklerimle.